But if you close your eyes.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle e, Minecraft'ta nasıl RAM vereceğimizi öğreteceğim arkadaşlar. E, bunun için arkadaşlar ilk başta bir konuya değinmek istiyorum. Arkadaşlar RAM vermek F P S'inizi o kadar arttırmaz. E, bir otuz F P S, en az otuz F P S, yani gene farkınızı gösterirsiniz videolarda. Ya gene dediğim gibi elli altmış F P S kadar arttırmaz ama bir otuz kırk F P S arttırabilir. Ben o kadar farkını gördüm. Yani, e, RAM'iniz kaç G B ise, mesela benim üç gigabayt RAM'im var. Ekran kartınıza da bağlı. Benim ekran kartım biraz kötü arkadaşlar. Intel. Ee, yani normal oyun ekran oyun için bir ekran kartım yok. A M D veya Nvidia. Tavsiye ediyorum, onları alın. Nvidia pek işe yaramasa da, e, yani çok işi görmese de A M D daha A M D daha farklı. Yani o tam oyun için böyle. Nvidia ile fazla, yani nasıl desem dört gigabayt bilgisayarınız Nvidia ile yüz, yüz kırk yüz elli F P S, dört gigabayt A M D ekran kartıyla beş yüz F P S'e bile çıkabilir. Ee, neyse arkadaşlar, hemen başlayalım. Başlat menüsüne Configure Java yazınca zaten direkt çıkar bu. Yazamayanlar için, yani uğraşmam <laughs> demeyenler için, yani uğraşamam diyenler için yanlış söyledim. Configure Java var. Java yazına direkt çıkıyor. Bu açılsın. Burada General Update Java Security Advanced var. Buradan, e, bunların hiçbirine dokunmuyorsunuz. Java'ya geliyorsunuz. View. Burada siz burası boş olacaktır. Şu kodu altta vereceğim. Buna gireceksiniz arkadaşlar. Bu kodu yazacaksınız. Tabii bu bilgisayarınızın özelliğine bağlı. Benim RAM'im üç gigabayt olduğu için e, mutlaka buraya bin yirmi dört yazıp çarpı yapıp iki yazacaksınız. Yani benim üç gigabayt olduğu için RAM'im iki gigabayt RAM vereceğim. iki bin kırk sekiz, tamam, bunu kapatıyoruz, işimiz kalmadı. Burada bir yedi on yok diyenler, hani ben de niye bir yedi on yok diyen arkadaşlar, onu ben, ben de bilmiyorum. Ok diyorsunuz, Apple'i ok, bitti, tamam, bu kadar değil ama yani burası bitti. Minecraft'a geliyorsunuz. Açılsın Minecraft'ımız. Kusura bakma, biraz kasıyor videoda olduğum için. Ee, burada edit profil var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Normalde burası size bir olup burası kapalı olacaktır. Siz buradan seçip oynayacaksınız. Buna tıklıyorsunuz. Bu biri silip iki yapıyorsunuz. Bilgisayarın bir gigabaytsa bunlara dokunmayın. Onu, ee, zaten kendisi ayarlayacaktır muhtemelen.
Bunu hiçbir şeye dokunmuyorsunuz arkadaşlar. Sadece bur sadece buradaki biri siliyorsunuz, iki yapıyorsunuz. Tabi bilgisayarınızın RAM'ine bağlı. altı ise çok yüklenmeyin RAM'inize. Mesela altı ise beş vermeyin. altı ise üç dört verebilirsiniz yani. Sonra arkadaşlar save profile diyoruz. Play diyoruz. Oyunumuza giriyoruz. E, bu kadar yani, pek uğraştıracak bir şey yok. E, Java'nız olması lazım. E, yani yoksa olmaz tabii ki de, çünkü Java, Minecraft Java destekli bir oyun. E, tabii M S I şey Minecraft nokta e, M S I de var. Ona ne, ne diyorsanız artık, ben M S I diyorum. E, o var arkadaşlar. E, onu da indirirseniz ben pek tavsiye etmiyorum. Bir fark olmaz Java'dan. Optifine falan kuramazsınız. Optifine'lar R A R içinde geliyor benim bildiğim. Ben bir kere Java'yı sildim. R A R içinde geldi. Optifine zaten Java'yı des-, Java destekli bir şey olduğu için Minecraft gibi ee, olmaz yani. Bu arada arkadaşlar kanalı yeni açtım. Abone olursanız, like atarsınız, yorum atarsınız. Tabii ki de yani en önemli olan bunların dördü. Abone olun, yorum yapın, like atın. Ee, bir de paylaşın. Neyse arkadaşlar, iyi günler. Ee, umarım bu video size yardımcı olmuştur. Olduysa ne mutlu bana. Herkese iyi günler.